Biz hepimiz bir olalım yaşa Fenerbahçe gönüller bir olalım yaşa Fenerbahçe Gönülleri versek de takımımıza sahip çıksak da 350 yetele 50 yetere arası değişen o biletleri alsak da stadımıza gidip otursak da hoplayalıp zıplayasak da samba dansı etsek de elleri havaya kaldırıp sallasak da Etrafımıza baksak da insanları selamlasaksa futbolcular gelince elleri havaya kaldırıp bakalım futbolcular böyle böyle yapınca aya kalkıp alkışlayalım gönülleri versek de takımımıza sahip çıksak da her zaman yanında olsak da 55 bin kişilik stadımıza gitsek de oraya sahip çıksak da taraftarlarla dizilip <laughs> uzanınca loke loke oynayalınca top gelince taraftarlara atmayıp sahadan Başka tarafa atsak da sahip çıkalım. Başka bir şey düşünmeyelim. Stadımıza sahip çıkalım. Futbolcularımıza sahip çıkalım. Sahip çıkalım. Fenerbahçe'nin 100. yıl şarkısını ayakta kutlayalım. Fenerbahçe, sen bizim her şeyimizsin. Ayağa kalksak da, seni de desteklesek de. Stadımıza gelip, 350-50 yeteli arasında değişen biletleri alsak da. takımımıza sahip çıksak da. Her zaman senleyiz, hep birlikteyiz. Bunu bil, sen bizim her şeyimizsin. Oh yeah, come on, come on baby, come come baby. فنر بچه سه، فنر بچه